Arkadaşlar merhabalar. Üslü ifadeler konusuyla devam edelim. Arkadaşlar üslü ifadelerde en çok karıştırılan kısım işaret kısmı. Yani sizin arkadaşlar bir tane pozitif sayınız olsun. Tabanımız pozitif olsun. Üssünüz çift de olsa, tek de olsa, negatif de olsa, pozitif de olsa bu taban her zaman ne olmak zorunda? Pozitif olmak zorunda. Ama eksili bir sayınız olsun ve parantezli olsun. En dıştaki kuvvetiniz çift olsun arkadaşlar. Eksili bir sayının çift kuvveti, parantezli çift kuvveti ne olmak zorunda arkadaşlar? Pozitif. Yine aynı şekilde eksili bir sayınız olsun ve parantezli olsun. En dıştaki kuvvetiniz tek olsun. Arkadaşlar bunun işareti ne olmak zorunda? Eksili olmak zorunda. Bir örnek verelim hemen. Mesela parantezli eksi 2'nin karesiyle parantezsiz parantez eksi 2'nin karesi eşit olur mu arkadaşlar? Bakalım. Bakın eksili bir sayınız var. En dıştaki kuvvetiniz çift olduğu için bir kere burası ne olmak zorunda? Artılı olmak zorunda. 2'nin karesi ne olacaktır? 4. Diğerine baktığımda 2 sadece kimin üzerinde arkadaşlar? 2'nin üzerinde. 2'nin karesi ne olacaktır? 4. Bir de burada bağımsız bir tane ne var arkadaşlar? Eksi var. O zaman benim parantezli eksi 2'nin karesiyle parantez eksi 2'nin karesi birbirine hiçbir zaman ne olmak zorunda? Eşit olmamak zorunda. Arkadaşlar parantez çok önemli bizim için. Detaya dikkat edelim. Soruya bakalım lütfen. Karenin karesi 25 ve üçgenin 4. kuvveti 16 olduğuna göre kare artı üçgen ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar karenin karesi 25 ise eğer hangi sayının karesi 25'ti? 5'in karesi 25. Bir de aynı zamanda üssümüz çift olduğu için arkadaşlar parantezli eksi 5'in karesi de ne olmak zorunda? 25 olmak zorunda. Yani biz burada kareyi ne bulmuş olduk arkadaşlar? 5 ve eksi 5 bulmuş olduk. Devam edelim. Üçgenin 4. kuvveti 16 mı oldu? Hangi sayıyı 4 defa yan yana yazdığımızda 16 olur arkadaşlar? Yan yana yazıp çarptığımızda 16 olur. 2 değil mi? 2'nin 4. kuvveti ne olmak zorunda? 16. Bir de üstünüz çift olduğu için arkadaşlar parantezli eksi 2'nin karesi de ne, eksi 2'nin 4. kuvveti ne olmak zorunda arkadaşlar? 16 olmak zorunda. Doğru mudur? O zaman biz üçgeni ne bulmuş olduk arkadaşlar? 2 ve eksi 2 bulduk. Doğru mudur? Benden kareli üçgenin toplamı hangisi olamaz diye sormuş. Doğru mudur? O zaman tek tek yazalım arkadaşlar. Karemiz 5 olsun. Üçgenimiz 2 olsun. Bunları toplarsak cevabımız ne oluyor? 7. 7 şıklarda var. Yine aynı şekilde arkadaşlar bizim karemiz eksi 5 olsun.
Üçgenimiz 2 olsun. Bunları toplarsak ne olacaktır arkadaşlar? Eksi 3. Devam edelim. Bu sefer arkadaşlar bizim karemiz 5 olsun. Üçgenimiz de eksi 2 olsun. Topladığımızda burası ne olacaktır? 3 oldu arkadaşlar. Yine aynı şekilde kareye eksi 5, üçgeni de eksi 2 alırsam bunları toplarsak ne olacaktır? Eksi 7. Şıklara baktığımda arkadaşlar 5 yok. Doğru mudur? O zaman hangisi olamaz diye sormuş arkadaşlar. 5 olamaz.